Tevhid! Nehirden denize özgür Filistin!
Bugün burada yalnızca bir halkın değil, insanlığın vicdanını savunmak için toplandık. Filistin halkı onlarca yıldır süregelen işgalin, ablukaların ve katliamların en ağır bedelini ödemektedir. Son günlerde artan saldırılar, Gazze'deki açlık, kıtlık ve sağlık krizini daha da derinleştirmiş, masum, masum siviller için yaşamı imkansız hale getirmiştir. Uluslararası hukuk açıkça sivillerin korunmasını emreder. Ama ne yazık ki bu ilke defalarca ihlal ediliyor. İnsanlığın ortak vicdanı tarihin en ağır sınavlarından birini vermektedir. Bizler kimden gelirse gelsin sivillere yönelik saldırıları reddediyoruz. Bugün özellikle hatırlatmamız gereken yıllardır süregelen ablukaya meydan okuyan direniş zinciridir. 2010'da Mavi Marmara, Gazze'ye ulaşmasa da tüm dünyada vicdanları harekete geçirmiş ve İsrail ablukasının zulmünü ifşa etmiştir. Ardından gelen Madleen ve Hanzala girişimleri kararlılığın ve umudun tükenmediğini gösterdi. Ve nihayet Sumud filosu bu zincirin en son halkası olarak insanlığa yeni bir umut ışığı olmuştur. Her biri bir öncekinden ilham aldı. Her biri direnişin meşalesini bir sonraki kuşağa devretti. Sumud filosunun birçok gemisi İsrail donanması tarafından zorla alıkonuldu. Mürettebatı kaçırılıp gözaltına alındı. Ancak buna rağmen bazı gemiler Gazze karasularına girerek ablukayı fiilen kırdı. Bu olay yalnızca bir insani yardım girişimi değil, ablukaya karşı somut bir direniş ve tarihi bir dönüm noktasıdır. Sumud'un bu cesurca hamlesi direnişin moralini yükseltmiş ve dünya çapında dayanışmayı büyütmüştür. Gazze kıyılarına ulaşan gemiler abluka aşılamaz algısını yıkmıştır. Bu zincir Filistin halkının yalnız olmadığını göstermiş, uluslararası aktivistlere ve genç kuşaklara zulme karşı direnmenin mümkün olduğu mesajını vermiştir. Bugünden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Ablukayı kıran gemilerin tarihi etkisi sadece Filistin'de değil, tüm dünyada adalet mücadelesinin sembolü haline gelmiştir. Bizler buradan bir kez daha haykırıyoruz. İşgal ve abluka siyasetlerine son verin. Sivilleri koruyun. İnsani yardımların önünü açın. Sumud'un ve ondan önceki filoların sesini duyan tüm devletleri, STK'ları, üniversiteleri ve vicdan sahibi bireyleri dayanışmaya çağırıyoruz. Dünya halklarını, işgal ve zulmü destekleyen şirketleri boykot ederek adaletin yanında saf tutmaya davet ediyoruz. Unutmayalım.
Mavi Marmara'dan Sumud'a uzanan bu zincir yalnızca bir gemiler dizisi değil, insanlığın onur mücadelesidir. Filistin'e destek vermek, insanlığa destek vermektir. Bir kişinin sesi küçük görülebilir ama milyonların sesi dünyayı değiştirir.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Katılımı
Osmaniye'nin Toprakkale ilçesinde bu yıl 6.sı düzenlenecek olan geleneksel Yörük Türkmen buluşmasının Yörük Beyi açıklandı. Genç iş insanı ve Hibrit Telekom'un sahibi Fettah Acı, buluşmanın Yörük Beyi olarak belirlendi. Karar, Toprakkale Yörük Türkmen Derneği binasında düzenlenen programla kamuoyuyla paylaşıldı. Dernek Başkanı Kemal Karalar, yaptığı açıklamada 6. buluşmanın Fettah Acı'nın önderliğinde coşkuyla gerçekleştirileceğini belirtti.
2025 ve 2026 yıllarının Yörük Beyi ilanı için toplanmış bulunmaktayız. Yönetim Kurulu adına başkan olarak ve Osmaniye Yörük Türkmen Dernek Başkanım da burada bizi görevlendirdiler. Allah razı olsun diyorum. Ve bu yılki yapacağımız etkinlik ve festivalde dolayı Yörük beysiz olmaz. Her obanın bir beyi vardır. Hibrit Telekom'un sahibi Fettah Acı kardeşimiz yönetim kurulu kararıyla ve Akil hocaların kararıyla ilan edildi. Fettah kardeşime 2025 Yörük Beyi olmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Katkı ve katılımlarından dolayı, desteklerinden dolayı da şükranlarımızı arz ediyoruz. Biz biliyorsunuz Yörük Türkmen Derneği geçmiş olmayanın geleceği olmaz düsturuyla hareket ederek, düşüncesiyle hareket ederek gelecek nesillere örf ve adetlerimizi, kültürümüzü yaşatmaktır. Ve burada büyük katkıları ve destekleri olan Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Kaymakamımıza, Valimize, İçişleri Bakanımıza ve Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne de şükranlarımızı arz ediyoruz. Burada kırılmadan, dökülmeden, birlik beraberlik içerisinde Toprakkale tek yumruk olarak bu festivali gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle. Ve bu senede 2025 yılının Yörük Bey'ini yönetim kurulu kararı adına ve Akil hocalarımız adına Fettah Acı kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah utandırmasın diyoruz. Cumartesi günü develerle bir kortej yürüyüşümüz olacak. Osmaniye AVM 328'in önünde saat 5 gibi Cumartesi günü öğlen de burada kavurma pilav ikramımız olacak. Ondan sonra kortej yürüyüşü ve akşamına da Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Rektörümüz Sayın Turgay Bey'e de burada huzurlarınızda teşekkür etmek istiyoruz. Onlar da Türk Halk Müziği gösterileri ve halk ozanlarının sunumu olacak. Ve pazar günü de tekrar Toprakkale içerisinde develerle bir kortej mehteran eşliğinde kortej yürüyüşümüzü, bayrak gösterisi ve boks turnuvası var. Boks öğrenci bugün Türkiye birincisi olan Toprakkale ilçemizden çıktığı için bir çocukların boks gösterisi var ve güleş ekibimiz var. Bunlar en büyük özellik de bayrak gösterisi ve halk ozanlarımız, halk oyunları, yöresel olarak biz nedir? Sabahleyin sıkma ikramlarımız olacak, yayık ayranı ve kavurma ikramlarımız olacaktır. Bunun için bu şölen, bu festival bizim için çok önemli. Çünkü Toprakkale'de bir ilki yaşamaktan da gurur, onur duyuyoruz. Bu Türkiye'de bir ilki onur. Çünkü Suriye menlerinden bugün 35 tane öğrencimizi Toprakkale'de getiriyoruz. Toprakkale'de kültürümüzü, örf adetlerimizi yaşatmak, kültür değerlerimizi korumak adına buradaki yaşantılarını öğrenmek açısından 35 tane Türkmen çocuğumuzu Türkiye'de misafir edeceğiz. Bunu da Toprakkale'li olarak biz ilk yapmanın gurur ve onurunu yaşıyoruz. Yani biz Toprakkale çok güzel şeylere layıktır. Toprakkale bizim sevdamızdır. Osmaniye bizim sevdamızdır. Türkiye bizim sevdamızdır. Bu sevdayla birleşerek Toprakkale ev sahipliği yaptığı için tek yumruk olarak birleşerek gelen misafirlerimizi Toprakkale'ye örf ve adetlerimize yakışır bir şekilde ağırlayarak ve bu festivali bayram havasında geçmesini temenni ediyorum. Yani burada ayrımcılık yok. Burada sadece bir kültür etkinliğidir bu. Yani ben Türk'üm diyen herkes davetlidir.
Kıymetli başkanım, değerli yönetim kurulu üyeleri, beni bugün burada asırlık geleneklerimizi geleceğe aktarmamızda büyük görev üstlenen Yörükler Derneğimizin başkanı ve tüm üyelerine Yörük Beyliği'ne seçtiği için teşekkür ediyorum.
Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Batuhan Mumcu, Osmaniye Devlet Hastanesi bünyesinde kurulan Halk Kütüphanesi'nin açılışını yaptı. Mumcu, açılış töreninde hastanede oluşturulan kütüphanenin Türkiye'ye örnek teşkil edeceğine inandığını söyledi.
Bugün ülkemiz için örnek teşkil edecek kütüphanelerimizden bir tanesini Osmaniye'ye açmaktan duyduğum memnuniyeti belirtmek istiyorum. Yaklaşık 300 metrekarelik bu alanda kurulan kütüphanemiz 7000 üzeri kitap koleksiyonuyla ve 50 kişilik oturma kapasitesiyle Osmaniyelilere ve çevre ilçe, illere hizmet verecek bir alandır. Sağlık hizmeti almak için hastanede bulunan vatandaşlarımızın tedavi sürecinde zamanını değerlendirmek isteyen refakatçilerine dinlenme aralarında kitapların dünyasına adım atmak isteyen sağlık çalışanlarımızın da ayrı bir buluşma noktası olacaktır. Evet, yetişkin bölümü, çocuk bölümü ve süreli yayın bölümüyle farklı yaş gruplarına ve ilgi alanlarına da hitap etmektedir. Bakanlık olarak büyük ölçekli kütüphane hizmet binalarının yanı sıra hizmetlerimizi yaygınlaştırmak amacıyla mekanlara küçük ölçekli, kolay erişilebilir kütüphaneler de katıyoruz ve açıyoruz. Artık hizmete açtığımız yeni nesil kütüphaneleri sadece kitap raflarından ibaret değil, herkesin keyifle vakit geçireceği yaşam alanları olarak tanımlıyoruz. Tabii Osmaniye'de açmış olduğumuz bu güzel kütüphanemizde Türkiye'de bir ilk olma özelliğini taşıyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından düzenlenen 2025 Hafızlık Yarışması Akdeniz Bölge Finali Osmaniye'de gerçekleştirildi. Osmaniye Ticaret ve Sanayi Odası Devlet Bahçeli Salonu'nda düzenlenen yarışmaya Adana, Mersin, Kahramanmaraş, Hatay, Isparta, Antalya ve Osmaniye'den 14 öğrenci katıldı. Yarışmalarda birinciliği erkeklerde Mersin'den Eren Ulamış, kızlarda Adana'dan Ayşe Feyza Kızılarslan elde etti.
يلقاه منشورا.
Birinci olan öğrencilerin Türkiye finallerine katılacağı belirtildi. Din İşleri Yüksek Kurul Uzmanı Kapıkaya ve İl Müftüsü Ahat Taşçı, başarılı öğrencilere çeyrek altın ve hediyeler takdim etti.
فمأواهم النار.
Tebrik ediyoruz hepinizi. Evet. Sayın
Osmaniye'de polis ekiplerince durdurulan yolcu otobüsünün çamurluğundaki gizli bölmede kaçak sigara ve puro ele geçirildi, sürücü gözaltına alındı.
Kısmı havaya kaldırılmış. Altta bir bölme oldu.
İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri ihbar üzerine S. İdaresindeki plakası belirlenemeyen yolcu otobüsünü Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolundaki uygulama noktasında durdurdu.
Elektronik sigara.
Aracı inceleyen ekipler, çamurluk kısmındaki gizli bölmede kaçak 760 paket sigara, 394 elektronik sigara ve 350 puro buldu. Gözaltına alınan S. Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Osmaniye İstasyon Caddesi'nde şüpheli hareketlerde bulunan kişiler polis ekiplerince yakalandı. Olayla ilgili soruşturma sürerken bölgede güvenlik önlemleri artırıldı. Osmaniye'nin en yoğun bölgelerinden biri olan İstasyon Caddesi akşam saatlerinde hareketli anlara sahne oldu. Polis ekiplerinin şüpheli gördüğü bazı kişilerin kaçmaya başlaması üzerine olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi.
Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde çıkan kavgada 6 kişi bıçakla yaralandı. Beyazıtlı mahallesindeki asker eğlencesinde iki grup arasında henüz bilinmeyen nedenle kavga çıktı. Bıçakların kullanıldığı kavgada 6 kişi yaralandı. Çevredekilerin ihbarıyla bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Samimi duygularımızla, içtenliğimizle bağlı olduğumuz memleketimizin ve ülkemizin değeri olan Sayın Doktor Devlet Bahçeli hemşerimizin, takımımızın onursal başkanı olduğunu ve kendilerine takdim edip beratını kabul ettiğini sizlerle bir kez daha paylaşmak isterim ve bunun da mutluluğunu yaşamaktayım. Bununla alakalı da gerçekten çok onur duyduk. Kendilerine projelerimizden bahsettik. Takımımızın durumunu bahsettik. Osmaniye'nin gençlerinin Osmaniye Spor'da yer aldığını, mücadele ettiğini, koşan, dinamik bir takım olduğunu bahsettik. Tesisimizin olmadığını, kalmış olduğu şartlar içerisinde zorlandığını, malumuz depremden çıktık, etkilenen illerden biriyiz. Bununla alakalı stadımız yok, sosyal tesisimiz yok. Bununla alakalı Sayın Valimiz tarafından yapılan bir geçici konaklama konteyner tesislerinde takımımız kalmakta. Bununla alakalı tabii ki şu an bulmuş olduğu profesyonellik içerisinde tek kalan bu şartlarda Osmaniyespor, MD Osmaniyespor. Bu zorlu şartlar altında gençlerimiz 16 tane Osmaniyeli ve bölgenin gençlerinden bir takım oluşturarak her zaman gönüllerde ya da dillerde dolaşan bir soru vardı. Neden Osmaniyeliler, Osmaniye gençler bu takımda göremiyoruz şeklinde. Seçmelerimizi yaptık. Bunları konuşmuştuk zaten sizlerle. Bunlardan da 16 tanesini takıma kazandırdık. Profesyonel olarak da şu an maçlar izliyorsunuz. Kendilerini ispat ettikçe takımda da yer alıyorlar. Şimdiye kadar desteğini sürdüren Sayın Genel Başkanımızın onursal başkan olması sebebiyetiyle de Valimize, belediye başkanımıza, siyasilerimize, bürokratlarımıza, kurum kuruluşlardaki idare amirlerimize, STK'lara, basın mensuplarına, diğer yöneticilerimize daha fazla iş düşmekte. Bu takım bu zorlu yolculuğa, mücadeleye, maraton çıkarken uzun bir maraton. Bizler şehir olarak elimizden geleni fazlasıyla yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Ama bu takım hep birlikte, hepimizin takımı, Osmaniye'nin takımı, Osmaniye sevdaların takımı ve bu takım iyi yerlerde olacağı inancındayım ve hak ettiği üst liglerde taşınacaktır. Hedefimiz her zaman üst sıralarda olmak ve daha iyi yerlerde Osmaniye'mize yakışır şehrin tek spor kulübü olan MD Osmaniyespor'un da daha üst liglerde olması için elimizden geleni yapıyoruz, çalışıyoruz.